Evet, yeniden merhaba çocuklar. Bölme işlemi problemleriyle karşınızdayım. Hemen hızlı bir geçiş yapıyorum. Lütfen bunları defterinize geçirin. Şimdi beraber çözmeye çalışalım. Günde iki bardak süt içen Gülay on dört bardak sütü kaç günde içer? on dört bardak sütüm var. on dört bardak. Ve her gün ne yapıyorum? Her gün iki bardak içiyorum. Peki bu sütü ben kaç günde içmiş olurum? Yani Gülay kaç günde bu sütü içmiş olur? Ne yapacağım? on dördü on dört bardak sütüm var. Her güne iki bardak içiyorum. on dördü toplam sütümü günde içtiğim bardak sayısına bölersem ha, ha, e, kaç günde ne kadar bardak süt içtiğimi bulmuş olurum. E, on dördü ikiye bölüyorum. İkişer ritmik sayıyorum on dörde kadar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. yedi saydım. yedi kere iki on dört. on dörtten on dört çıktı. sıfır. Ben ne demiştim? Burası sonuç bölümüdür. yedi günde sütü içmiş olur. Evet. İsterseniz elimizde kontrol edelim. Her gün bir bardak süt içiyor. Özür dilerim. iki bardak süt içiyor. on dört bardak sütüm var. Beraber sayalım. on dörde geldiğimiz zaman duralım. Bir günde iki bardak içiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bakın yedi günde her gün iki bardak, her gün iki, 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 her gün iki bardak süt içiyorum. yedi günde sütümü bitirmiş olurum. Bir düzine sakızı üç çocuğa eşit şekilde paylaştırırsak bir kişiye kaç sakız düşer? Bir düzine, bir düzinem kaçtı? Şöyle yazalım. Bir düzine. Bir düzine on iki taneydi. on iki sakızım var. üç tane de çocuk var. üç çocuk. Her birine eşit şekilde paylaştırmam lazım. Eşit bir şekilde paylaştırırsam, bakın burada paylaştırmak ve eşit bir şekilde paylaştırmak ifadeleri bölme işlemini anlatır. Bölme işlemi için ne demiştik? Paylaştırma, bölüştürmeydi. Birleştirme de demiştik. Yani dağıtma anlamı da var demiştik. O halde her çocuğa ben eşit şekilde paylaştıracaksam on ikiyi üçe bölerim. on ikiyi üçe böldüğüm zaman üçer üçer ritmik on ikiye kadar sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki. Kaç saydım? dört. dört kere üç, on iki çıkartma işlemini yapıyorum. on ikiden on iki çıkarsa sıfır kalır. dört tane sakız düşer. dört sakız düşer.
Her zaman çocuklar bölme işleminde sonucun bölüm kısmı olduğunu unutmayın. Bir dahaki dersimizde problemlerin biraz daha zorlaştırılmış haliyle karşılaşacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.